Herkese merhabalar, hayırlı hafta sonları. Bu hafta hisse analizi, endeks analizi yapmayacağız. Bu hafta farklı bir şeyler göstereceğim sizlere. Ee, bu hafta uzun vade yatırımcılara yardımcı olacak şekilde e, canlı veriyle portföy takibini yapabildiğimiz bir Excel formatı hazırlayacağız. Bunu canlı olarak sizlere göstereceğim. Siz de benzer şekilde uygulayarak kendi formatınızı yaratabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada kendimize çeşitli grafiklere dönüştürülebilme avantajı, onun dışında kar zararı gösterebilme avantajı, canlı verilere ulaşabilme avantajı olduğu için hani aracı kurumlarda e, mesela portföyümüzü bölemiyoruz. E, ki tamamını bir gösteriyor. Mesela ayrı ayrı portföylerde gruplandıramıyoruz. Kısa vadeli hisseler, orta vadeli hisseler gibi. Onun dışında bazılarında yine işte portföydeki yüzdelik dilimleri göremiyoruz. Bizim kendi yapacağımız e, basit formatta bunlara kabaca ulaşabilir olacağız arkadaşlar. Böylelikle uzun vade yatırım yaparken disiplinin, motivasyon sağlamış olacağız. Buradaki amacımız da bu. Şöyle kendimi hızlıca küçültüp arkadaşlar hızlıca başlıyorum. Kendimi iyice küçük yaptım e, ki ekranı kaplamayayım. E, bazı şeyleri gözden kaçırabilirsiniz. E, bunu oluştururken arkadaşlar öncelikle e, iki tane boş Excel dosyası oluşturmanızı istiyorum. Birisi canlı veri almak için olacak. Diğeri de portföy takibini formatımızı yazacağımız Excel dosyası. Tabii ki canlı veriyi internetten alacağımız için öncelikle canlı veri Excel dosyasını oluşturmamız gerekiyor. Burası aslında işin e, basit kısmı ama e, en bilinmeyen kısmı da burası. Şimdi canlı veri için oluşturduğum Excel dosyasını açtıktan sonra burada veri kısmına geliyorum. Veri kısmında webten diye bir bölüm var. Webten veri alacağımız için bu noktaya tıklamamız gerekiyor. Ee, öncelikle hangi siteden alacağımızı da tabii ki seçmemiz gerekiyor. Şimdi internete girdiğimiz zaman bizim ihtiyacımız olan şey Borsa İstanbul'daki işte BIST tüm hisselerini, e, onun dışında dolar, döviz, altın, kripto, bunu farklı şeyler için de yapabilirsiniz. Ee, Excel formatında böyle sütunlar ve satırlarla e, gösteren, özellikle güncel son fiyatını yazdığı bir tablo bulmanız gerekiyor ve bunun e, BIST tüm hisselerini içermesi gerekiyor. Mesela finans nokta mynet nokta com borsa hisseler e, kısmına tıkladığınızda Borsa İstanbul'daki tüm hisselerin hafta içi canlı verilerini görebiliyorsunuz. on beş dakika gecikmeli oluyor genellikle bunlar ama e, böyle bir e, ücretli siteye vesaire üyeyseniz canlı veriye de ulaşma durumunuz olabiliyor. E, buradaki sitemizi seçtikten sonra satır ve sütunlarımız da bizim için Excel aktarılabilir olduğuna göre bu site bizim için uygundur. Buradaki linki hemen kopyalıyorum. kontrol C yaptım. Hızlıca canlı veri ekleyeceğimiz Excel dosyasına gidiyoruz. Burada yukarıda veri kısmından Webden kısmına tıkladıktan sonra bizi bir siteye yönlendirecek gördüğünüz gibi. Hemen linkimi e, bu üst kısımdaki e, arama bölmesine girmem gerekiyor. Burayı öncelikle siliyorum tamamını.
Sildikten sonra linki buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar ve Enter'a basıyoruz. Bastıktan sonra birkaç hata verecek. Çünkü tamamı tabloya dönüştürülemediği için sitenin. Evet'e basıyoruz. Hepsine evet, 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 evet dedikten sonra evet, gördüğünüz gibi artık sitemizi e, buraya aktardı. Tabii ki burada e, Excel'e aktarmak için şuradaki sarı e, ok işareti kutucuğu var. Bunu yeşil tike çeviriyorsunuz. Bazı sitelerde tabloların içerisinde de bu sarı sütunlar bulunuyor. Onu yaparsanız sadece tabloyu alırsınız ve işiniz daha kolay olur. Ama bizim mesela şu an aktardığımız sitede böyle bir durum yok. Yeşil tike çevirdikten sonra hemen al diyorum. Ve e, gelen veri al kısmına tamam dedikten sonra yavaş yavaş verileri alıyor. Gördüğünüz gibi bu sayfa artık burada güncellenecek, aktif canlı bir sayfa haline dönüştü ve tamamını Excel'e yapıştırdı. Burada hisselerinizi kontrol edin. Buraya uygun şekilde yapışmış mı diye. Mesela seksen birinci satırdan beş yüz seksen yediye kadar e, burada hisselerimin yapıştığını görebiliyorum. Burada özellikle bizim işimize lazım olan e, sütun hisselerin son fiyat sütunu ama siz farklı tablolar bulup işte hacmi, değişim yüzdesini vesaire görmek istiyorsanız yaratıcılığınızı kullanarak onları da Excel'e ekleyebilirsiniz. Hepsi aynı metottur. Ee, biz son fiyat sütununu kullanacağımız için buranın da birinci, ikinci ve üçüncü sütun olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Üçüncü sütun yani C sütunu üç olarak e, numaralandırıyoruz. Üçüncü sütunu alacağız canlı veri olarak arkadaşlar. Burada e, kopyalamamız uygunsa bunları da kontrol ettikten sonra kaydete basıp artık burayla işimiz kalmadı. Burayı küçültüyorum. İnternet sayfasında işimiz kalmadı. Artık canlı veriye ulaşabiliyoruz. Şimdi kendi e, portföy takip yapacağımız e, Excel dosyasını hızlıca açıyorum arkadaşlar. Burada da e, birazcık yaratıcı kullanarak hisse portföyünüzde siz neleri görmek istiyorsanız e, burada satır ve sütunlarınızı oluşturarak e, kendiniz burada oluşturacaksınız arkadaşlar. Ben kendim takibimde mesela hisse adım, bu özellikle kesinlikle olmalı. Hisse adetim, hisse e, alış fiyatım, alış fiyatım. E, onun dışında hissenin son fiyatı tabii ki, o anki anlık fiyatı. Onun dışında e, toplam hissedeki maliyetim. Onun dışında işte son değer diyebiliriz veya toplam değer diyebiliriz. Toplam değeri, yani hisselerin o anki değerleriyle ulaştığı toplam değer diyebiliriz. Mesela ben bunlara portföyünde görmek istiyorum. Onun dışında kazanç miktarım. Bundan sonra da kazancım bir de e, maliyetime göre yüzdeleğini görmek istiyorum. Yani yüz bin lira yatırdıysam, e, altmış bin lira kazandıysam yüzde altmış kazandığımı buradan kolaylıkla mesela görmek istiyorum. Ki kendime mesela bir hedef seviye belirlediysem e, o seviyede satış yapabilirim veya işte e, portföyde artık o hisseye ekleme yapmam mesela. Çeşitli stratejiler geliştirmeme fayda sağlıyor. E, sekiz sütunla e, tablomuzu oluşturacağız. E, tabii ki buraya artık hisseleri de eklememiz gerekiyor. Portföyünüzde bulunan hisseleri şimdi işte canlı veri kısmına ihtiyacımız olacak. Mesela e, portföye bir de isim verelim istiyorsanız. Gelin bu portföyümüz mesela farklı portföylerimiz olsun.
E, temettü hisseleri portföyümüz olsun mesela. E, aracı kurum e, mobil programda mesela portföyleri çok fazla e, bildiğiniz üzere bölemiyoruz. Burayı şöyle aldım. Tamamını birleştir ve ortala dedim. E, gördüğünüz gibi temettü hisseleri yazdım üst kısmına. Ondan sonra düzenlemesi, büyütmesi, birleştirmesi, sütunlar ayarlamasını daha sonra yapabilir. Sadece şu hisse kısmını birazcık uzatıyorum. Çünkü buraya hisse isimleri gelecek. Şimdi burası en önemli kısmı. En cana dokunur kısmı arkadaşlar. Hisse isimlerini canlı veri e, tablomuzdaki kısımla birebir örtüşmesi lazım arkadaşlar. Yani mesela üç hisseden oluşan bir temettü portföyü yaratacak olalım. Hemen hızlıca üç tane en bilindik temettü hisselerinden rastgele seçiyorum. Mesela Ereğli Demirçelik. Tablonun içerisinde bulduktan sonra e, Ereğli'yi kontrol C yapıyorum. Yani kopyala yapıp e, Excel'imin içerisine yapıştırıyorum. Birebir aynı olmak zorunda. Yoksa bu sistem çalışmaz arkadaşlar. Birebir aynı olmalı. Burada yazanla e, diğer tarafta yazan. Onun dışında mesela çok bilindik temettü hisselerine İşmen'i ekleyelim. E, bizim uzun vade portföyümüz olan bir hisse. Bunlar arkadaşlar şu anki değerlerinden bağımsız rastgele ekliyorum. üç tane temettüsü bilinen, e, sürekli temettü veren hisse seçeceğim temettü portföyü için. Bir de Türk Traktörü ekledim arkadaşlar. Burayı da kopyala dedim. Aşağı yapıştırdım. Artık üç hisseden oluşan benim bir e, temettü hisseleri portföyüm var. Şimdi burayı hızlıca tablo şekline dönüştürüyorum. Tamamını seçiyorum. Buradan tablo diyorum. E, tablom üst bilgi satırı içeriyor diyorum. Basıyorum. Artık e, üç hisseden oluşan e, temettü portföyümün tablosu burada hazır. Tabii ki bu tabloyu siz istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Mesela tüm kenarlıklar derseniz böyle kenarlıklarını boyayacaktır. Koyu renkli vesaire de yapabilirsiniz. Mesela gelin e, şuradan e, çizgi stili diyelim. Mesela en kalınını seçelim şu şekilde. Şöyle kalemle tamamını boyadık. Bunun bir kısa yolu olması lazım ama bize kalem verdi elimize. Tamam, böylelikle evet tablomuz hazır oldu arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken şey son fiyat verisini canlı istiyorduk arkadaşlar. Yani bu en can alıcı nokta. Son fiyat verisine bir fonksiyon girmemiz lazım. Canlı veri alabilmek için. Dolayısıyla buraya eşittir fonksiyonu koyuyorum. Fonksiyon işareti düşey ara yazıyorum. Düşey ara yazdığınız zaman buraya bir fonksiyon gelecek. Bunun üzerine çift tıkladığınız zaman sizden dört farklı kategoride değer ister. Aranan değeri, hangi tabloda aranacağını, sütun sayısını, bir de son komutu ister arkadaşlar. dört tane değer girmeniz gerekiyor. Aralarına noktalı virgül koymanız gerekiyor. Zaten burada şurayı takip ederseniz burada size açıklayıcı olarak yazmış. Şimdi aranan değerimiz nedir? Ee, mesela bu satırda Ereğli Demir Çelik'in fiyatını arıyorum. Dolayısıyla Buraya Ereğli Demir Çelik yazdıktan sonra mesela hisse olarak geldi. Hisse satır sütunundan bir e, şey arıyor. Araya noktalı virgül koyduktan sonra hangi tabloda arayacağımızı soruyor. Hemen az önce kopyaladığımız bizim canlı veri tablomuza gidiyoruz. Ve bu tabloyu seçmemiz lazım. Geliyorum. Mouse'la basılı tutuyorum ve tablonun tamamını içine alacak şekilde bir kare e, seçiyorum. Veya dikdörtgen derseniz. Burayı kontrol C yaptığınız zaman otomatikman yukarıya geliyor. Ee, diğer kısmına girdiğiniz zaman buraya gelmiş oluyor. Buradan kontrol ediyorsunuz. seksen birinci satırdan beş yüz seksen yedinci satıra kadar tabloyu aldı diyor. Tekrar noktalı virgüle basıyorsunuz ve buradan sütun istiyor sizden. Hangi sütunu seçeceğinizi istiyor. Hemen canlı veri kısmına geliyorsunuz. Bizim e, son fiyatımız tabii ki üçüncü sütundaydı. Birinci sütun hisse ismi, ikinci sütun değişim, üçüncü sütun son fiyattı. Yani canlı fiyatımız. E, dolayısıyla buraya da üç yazmanız gerekiyor. üç koyuyorum. Ondan sonra tekrardan noktalı virgüle basıyorum. Burada tam eşleşme, yani yanlış tire tam eşleşmeyi de seçmem gerekiyor. Buraya da Enter bastığınız zaman gördüğünüz gibi fiyatlar otomatik olarak buraya geldi arkadaşlar. Ereğli Demirçelik'in otuz yedi on dört kapanış fiyatı, İşmen'in elli sekiz altı kapanış fiyatı, Türk Traktör'ün üç yüz yetmiş üç nokta iki kapanış fiyatı. Artık bu noktadan sonra son fiyat e, sizin için otomatikmen internette güncellendiği sürece Excel'i açtığınızda da güncellenecektir. E, burada yapmanız gereken tek şey, buradaki canlı veri e, kısmına gittiğiniz zaman burada veri kısmında bakın tümünü yenile var. Tümünü yenileye sürekli basmak istemiyorsanız buradan bağlantı özelliklerinden şurada yenileme sıklığı bölümünü altmış dakika değil de bir dakika yaparsınız. Her bir dakikaya bir sürekli burayı yenileyecektir. Burası yenilendikçe de sizin portföy tablonuza da sürekli verileriniz arkadaşlar yenilenecektir. Şimdi tekrardan Excel'imize gidelim. Artık diğer fonksiyonlarımızı da yazmamız gerekiyor. Adet ve alış fiyatını zaten kendimiz biliyoruz ve kendimiz yazacağız. Ama burada özellikle toplam maliyet, toplam değer, kazanç ve yüzde kazanç için belirli fonksiyonlar üretmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şurada hisse sayılarımızı yazalım. Çünkü öbür türlü formülün doğruluğunu kontrol edememiş oluyor. Mesela Ereğli Demir Çelik'ten rastgele kırk beş T L'den beş yüz adet aldığımızı farz edelim. İşmen'den bin adet işte otuz beş T L'den aldığımızı farz edelim. Türk Traktör'den de yüz adet iki yüz elli T L'den zamanında aldığımızı farz edelim. Bunları yazdık artık. Buradaki diğer bölümlerin otomatik hesaplama yapmasını istediğimiz için buralara çeşitli fonksiyonlar yazmamız gerekiyor. Toplam maliyet için eşittir. Tabii ki çarpım fonksiyonu kullanacağız. Çarpım, elim kontrolde basılı tutuyorum. Tabii ki toplam maliyetimiz istediği için adet çarpı alış fiyatımız dediğiniz zaman enter, otomatikmen bizim toplam maliyetimizi artık bu tabloda çıkarıyor. Toplam değer kısmına geldiğimiz zaman toplam değerde özellikle tekrardan çarpım fonksiyonu kullanmamız gerekiyor. Çarpım dedim, elim kontrolde. Ee, burada da son fiyat çarpı adet dediğiniz zaman otomatikmen hisselerinizin o anki güncel değerlerini de artık hesaplıyor arkadaşlar. Kazanç dediğimiz şey nedir? E, toplam değerden toplam maliyetin çıkarılması sonucu bulunduğu için hemen buraya eşittir diyorum ve bir toplam fonksiyonu koyuyorum.
Elim kontrolde, toplam değer, eksiye basıyorum ve toplam maliyet diyorum. Enter dediğim zaman artık benim kazanç değerimi de burada e, uygun şekilde gösteriyor. Mesela Ereğli'den hemen hesapladı. üç bin dokuz yüz T L zarardaymışım. İşmen'den yirmi üç bin altı yüz T L kârdaymışım. Türk Traktörü'nün on iki bin üç yüz yirmi T L e, kazancım varmış. Benim en önemsediğim kısım ve görmek istediğim kısım aslında kazanç, kazanç yüzdem arkadaşlar. Buraya çok önem veriyorum. Biraz moral düzeltiyor. Aynı zamanda ne kadar e, kayıp yaşadığımda hisseden söylüyor. Kazanç yüzdesi kısmı. Tabii ki burası da nedir? E, kazanç e, sütunundaki sayıların e, toplam maliyeti aslında bir nevi bölünüp yüzdeliğinin alınmasından çıkıyor. Dolayısıyla buraya tekrardan bir fonksiyon yazmam gerekiyor. E, eşittir koydum. E, burada kazanç, hemen bir bölü işareti koyuyorum. Yani ters slash. Ondan sonra toplam maliyet dedikten sonra bir çarpı işareti koyuyorum. Yani yıldız. Ondan sonra yüz dediğim zaman artık benim kazanç yüzdelerim de burada gösteriyor arkadaşlar. Buradaki sütunları e, yüzdeliklerinin şeyini görmek istemiyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. E, buradan hücreleri biçimlendir diyorsunuz. Sayı kısmından ondalık kısmını mesela yok edebilirsiniz. Tamam dediğiniz zaman e, aşağıya doğru hepsini uygulayacaktır. Gördüğünüz gibi Ereğli'den yüzde on yedi zararımız var. İşmen'den e, altmış yedi karımız var. Ve Türk Traktör'den de yüzde kırk dokuz karımız olduğunu arkadaşlar görebiliyoruz. Eğer ki buranın renklendirilmesini istiyorsanız gelin onu da anlatayım. Burası da önemli. E, buradaki satırları seçip e, özellikle şurada şöyle hemen geliyorum. Ya da şöyle yapabiliriz. Heh, koşullu biçimlendirme var. Mesela şu iki sütunu seçeyim. Koşullu biçimlendirmeden yeni kural dediğiniz zaman burada mesela pozitif olanlar yeşil, negatif olanlar kırmızı yapsın istiyorum. Şunu içeren hücreleri biçimlendir. Yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir. Hücre değeri büyüktür sıfır ise mesela bana e, dolgusunu yeşil göstersin istiyorum. Onun dışında tamam diyorum. Artık e, yeşil gösteriyor arkadaşlar pozitif olan. Tekrardan yeni bir kural ekliyorum. Yalnızca şunu biçimlendir. Buraya yine küçüktür diyorum. sıfır diyorum. Biçimlendir diyorum. Ve de buraya kırmızı koyup tamam dediğim zaman artık zararda olanlar da gördüğünüz gibi kırmızı gösteriyor arkadaşlar. Ee, şöyle birazcık istiyorsanız sayıları büyüteyim. Nasıl göründüğünü bir görün. Yani kabaca şu şekilde görünüyor. Şöyle açtığınız zaman Evet, e, ilk temettü hisselerinden oluşan bizim portföyümüz. Mesela buranın dolgusunda turuncu yapayım. E, onun dışında mesela burayı birazcık büyütebilirsiniz ilk satırı. İçindeki yazıyı da mesela şöyle bir büyük yapabilirsiniz. Evet, ilk portföyümüz arkadaşlar burada hazır. Şimdi benzer şekilde e, size üç tane portföy hazırlayacağım. Temettü portföyü, büyüme portföyü e, ve de trade portföyü diye. Ve bunların da artık e, diğerlerini buna benzer şekilde düzenleyip ondan sonra son portföy toplam kısım ve grafik yapmayı da videonun sonuna ekleyeceğim bu kısımdan sonra. Arkadaşlar gördüğünüz üzere üst kısımda yaptığımız stratejinin aynısı ile portföyümü üç parçaya bölmüş durumdayım ve sizler için bunları oluşturdum. Aynı şekilde siz de kaç çeşit portföyünüz varsa o şekilde portföyünüzü bölerek bu şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim her portföyün kendi içerisindeki toplam yüzdesini de bulmak istiyorum arkadaşlar. Mesela temettü hisselerinde acaba ne kadar kârdayım? Dolayısıyla bu aşağılara şu şekilde yeni satırlar oluşturdum. Mesela toplam maliyet. Buraya hemen bir fonksiyon yazıyorum. Hisselerimin toplam maliyeti. Dolayısıyla toplam fonksiyonu koyuyorum ve buradaki değerlerin üçünü de topluyorum. Enter'a bastığım zaman toplam maliyetimi artık veriyor. Aynı şekilde toplam yazıp e, benim toplam e, hisselerimin şu anki değeri, yani portföyümün toplam değeri. Mesela temettü hisseleri portföyüm yüz on dört bin T L'ye ulaşmış. Benzer şekilde e, acaba toplamda kârda mıyım, zararda mıyım kısmına bakmak için tekrardan toplam diyorsunuz. Buradaki kazanç kısımlarını bu sefer toplam fonksiyonunu yazdığınız zaman toplam mesela otuz bir bin dokuz yüz doksan T L e, bu şekilde kârdayız. Kazanç kısmına geldiğiniz zaman aynı şekilde e, bölüm fonksiyonu yapmanız lazım. Kazancı toplam maliyeti tabii ki böleceğiz. Kazanç bölü toplam maliyet, e, onun dışında çarpı yüzdeliğini alacağımız için yüzde dediğiniz zaman toplamda mesela bu portföyde yüzde otuz sekiz arkadaşlar kârdaymışız. Burada da az önce bahsettiğim gibi sağ tuş biçimlendir derseniz bu ondalık kısımlarını istediğiniz değerde arayabilirsiniz. Mesela ben e, sayı şeklinde ondalık kısım kullanmıyorum. Dolayısıyla ondalığını sıfır yapıyorum. Yüzdelik zaten verdiği için yüzde otuz dokuz. E, benzer şekilde aşağılarda e, aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. E, şu şekilde yapabiliriz. kontrol C, kontrol V desek gördüğünüz gibi hemen E on bir, E on iki, E on üçü buraya yazdı arkadaşlar. Bunları sadece kopyalamanız e, çözüm için yeterli oluyor. Yani şöyle yaptığınız zaman kontrol C, kontrol V, kontrol C, kontrol V dediğinizde Excel sizler için otomatikmen e, bu işi ayarlıyor. Tekrardan kontrol C dedim. Aşağı yapıştırdım. Aşağı yapıştırdım.
Ctrl C dedim, aşağıya yapıştırdım. Ctrl C dedim, aşağıya yapıştırdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm portföylerin e, teker teker içerilerindeki hisseler, hisselerin değerleri, kazançları ve kazanç yüzdeleri. Siz herhangi bir değeri değiştirdiğiniz zaman mesela Parsan'dan maliyet yükselttiniz. Mesela e, Parsan'dan bin iki yüz lot ekleme, toplam lota ulaştınız, iki yüz lot ekleme yaptınız. Maliyetiniz de altmış T L'ye çıktı diyelim mesela. Yaptığınız zaman otomatikmen buradaki değerlerin hepsi kendi içerisinde e, güncellenecektir. Fiyat değiştikçe de toplam portföy değeriniz ve yüzdelikleri de değişecektir. Peki ben portföyümün tamamını görmek istiyorum. Ee, onun için de şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şuraya hemen portföyümüzün toplam maliyeti. Hemen aşağıya geliyorum. Toplam değeri. Buraya da yine benzer şekilde kazanç ve kazanç yüzdesi diyorum. Şu aralara tıkladığım zaman buralar açılacaktır. Ee, gördüğünüz gibi şöyle oldu. Şuraya da hemen birleştir ve ortala deyip bir başlık atayım. Dolgusunu yine turuncu yapalım. Ee, içine ne yazalım? Mesela tüm portföy dedim. Tüm portföy kârda mı zararda mı? Mesela bunu görmek istiyorum. Hemen toplam maliyet kısmına eşittir toplam fonksiyonu koydum. Ve buradan toplama bastım. Mesela buradaki artık toplam maliyetleri seçmem benim için yeterli oluyor arkadaşlar. Enter'a bastığımdan tüm maliyetlerimi toplayıp otomatikman buraya yansıtıyor. Toplam değer kısmına geldiğim zaman tekrardan toplam diyorum. Ee, toplam buradaki değerleri almam arkadaşlar benim için yeterli oluyor. Tekrar bakalım. F sunumda F yedi, on beş ve yirmi üçü aldım. Enter'a bastım. Artık portföyümün toplam değerini ve portföyümün toplam maliyetini burada görebiliyorum. Kazanç kısmına geldiğim zaman aynı şekilde toplam fonksiyonuyla e, tabii ki toplam değerden e, eksi koyup araya toplam maliyeti çıkaracağım. Gördüğünüz gibi portföyüm mesela seksen bin lira şu an için kârda görünüyor. Rastgele yaptığımız bir e, portföydü. Kazanç olayına geldiğimiz zaman da tabii ki eşittir. E, burada bölme fonksiyonu yapmamız lazım. Yani burası bölü kazancı toplam maliyetime bölüyorum. Çarpı yüz koyuyorum. Gördüğünüz gibi portföyümün tamamına bakıldığı zaman da yüzde otuz altı mesela kârda olduğu görünüyor. Hemen buraya bir biçimlendir deyip buradaki ondalıkları mesela ben kendim için e, yok etmek istiyorum. Göze daha güzel görünsün diye. E, aynı şekilde buraya da mesela şey yapabilirsiniz. Hemen koşullu biçimlendirme yeni kural. Yalnızca şunu içeren biçimlendirme diyoruz. Mesela sıfırdan büyükse buradan yeşile boyasın otomatikmen. Ee, Ve işte sıfırdan küçükse de diyorsunuz. Yeni kural koyduk. Şunu içeren bilgiler. Sıfırdan küçükse portföyümüzü kırmızıya boya diyoruz. Buraya da küçük koyuyoruz. Artık e, portföyümüzün tamamı da e, negatif yazarsa kırmızıya boyanacak. E, onun dışında pozitif yazarsa yeşile boyanmış oluyor. Etrafında çarpanladım ve gayet güzel bir basit şekilde e, gördüğünüz gibi şu şekilde görebilirsiniz. Portföy e, takip tablosu yazmış olduk ve otomatik güncelliyor ve burada siz istediğiniz düzenleme yapabilirsiniz. Yani mesela siz günlük takip ediyorsanız günlük değişim yüzdesini bu canlı veriden alırsınız. Günlük değişim yüzdesini takip edebilirsiniz. Veya buraya mesela hedef fiyat mı yazmak istiyorsunuz? Mesela şu şekilde yapabilirsiniz. Büyüme hisselerine belli bir hedef fiyat koyuyorsunuz. Mesela hisseyi aldınız. Mesela şu şekilde yaptınız. Buralara hissenin hedef fiyatını yazarsınız. Mesela dersiniz ki yetmiş beş hedef fiyat koydum. Buna dedim ki yüz hedef fiyat koydum. Ondan sonra hedef fiyat olarak kontrol hata mesela iki yüz koydum dersiniz. Ve mesela buraya bir kural ekleyebilirsiniz. Buradan seçtiniz. Kural ekleme dediniz. Dediniz ki hedef fiyat işte e, şuradaki şeyi geçtiğinde mesela e, son fiyat hedef fiyatı geçtiğinde burayı turuncuya boya dersiniz. Orası otomatikman son fiyat kısmında turuncu olur mesela. E, dolayısıyla turuncu olduğu zaman siz görürsünüz. Ha, bu hedef fiyata ulaşmış. Mesela ben bunu satabilirim. Mesela alarm kurma yerine böyle bir strateji de izleyebilirsiniz. Şuraları tekrardan geri alıyorum. Çok bozulmasın. Artık gerisini sizin yaratıcınıza bırakıyorum. Size güzel bir şey daha göstereyim. Mesela buradaki hisselerimizi portföyümüzde yüzdelik kısımlara göre grafiğe dökmeyi de göstereyim arkadaşlar. Burada ekle kısmında gördüğünüz gibi grafik seçenekleri var. Çok farklı grafikler yaratabiliyorsunuz. Özellikle mesela pasta grafiği portföyün içerisinde hisselerin yüzdesini göstermek için çok yararlı oluyor diye düşünüyorum. Buradan hisselerimin tamamını seçtim. dokuz hisseyi. Mesela görmek istediğiniz portföyü ayrı ayrı da çıkarabilirsiniz. Mesela burada toplam değer kısımlarını da seçtiğim zaman dokuz tane toplam değeri seçiyorum karşısındaki. Yani dokuz hisseyi ve dokuz toplam değer sütununu seçtim. Burada mesela pasta deyip hangi şekli seviyorsanız buradan bastığınızda bakın gördüğünüz gibi portföyü yüzdeliklendirdi. Buradan çeşitli şekillerde bunu yapabilirsiniz. Mesela sadece yüzdeliklerini göstersin. Pastayı küçültüp yüzdeliklerini göstersin. Farklı farklı modelleri var arkadaşlar. Mesela gelin şunu birazcık da büyütelim. Evet, güzel bir e, portföy takibimiz oldu. Mesela Parsan hissesi burada portföyde ağırlığı çok fazlalaşmış artık. Dengeli bir portföy yapmak istiyorsanız mesela e, diğer hisselere mesela ekleme yapabilirsiniz. Veya bir tanesinin ağırlığı çok düştüyse ona ekleme yapabilirsiniz.
Veya parçasını bozup diğerlerini ekleyebilirsiniz. Portföyün dengesi bozulmasını istiyorsanız. Bu şekilde çeşitli takip yöntemleri yapabilirsiniz. Buraları birazcık araştırın. Özellikle bu grafiklerde mesela farklı sütun grafikleri var. Farklı özelliklerini görebiliyorsunuz hisselerin. Mesela hisselerde maliyet, son fiyat ve dersiniz ki e, kazanç kısımlarını ben görmek istiyorum. Size ona göre sütun grafiklerde veriyor. Maliyet, kazanç, değer olarak boylarını orantılıyor ve hangisinden daha çok kar ettiğinizde benzer şekilde görebiliyorsunuz. Ama en basit özellikleriyle ben buraya kadar sizlere anlatmış olayım. E, gördüğünüz gibi e, Excel üzerinde kendi portföy takip tablomuzu da yapmış olduk. Eğer ki siz de bilgisayar başında takip etmeyi seviyorsanız e, kendi Excel tablonuzu oluşturabilirsiniz. Yaratıcılıklarınızla işte daha farklı şeyler bunu adapte edebilirsiniz. Sütunlarınızı değiştirebilirsiniz. Mesela benim e, kendi takip ettiğim buna göre birazcık daha farklı, biraz daha geniş e, özelliklerinde yazdım ama e, genel olarak bu kadar aslında iş görüyor diyebilirim arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bol kazançlar. E, portföy tablonuzu yapın, bence iyi olur.